Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 20 Ağustos Perşembe A101'de satışa sunulacak olan Piranha Karaoke mikrofonu teknik olarak, özellik ve fiyat olarak inceleyeceğiz. Öncelikle ürünün temel özelliklerine bakacak olursak, üründe Bluetooth bağlantısı bulunmakta. Bu sayede telefonunuzdaki müzikleri rahatlıkla karaoke aletinde çalabilirsiniz. Ayrıyeten yankı efekti modu bulunmakta. Bass tiz ses kontrolü bulunmakta. Ses kayıt imkanı da sunmakta cihaz. Ayrıyeten çift hoparlör çıkışı da karaoke cihazında bulunmaktadır. Ürünün görseline bakacak olursak, üründe 3 farklı görsel satılacak A101'de. Üçünü de sizlere gösterme imkanı bulacağız. Ürünün ayar menüsü tuşları şu şekilde: Play, Pause, Play, Next, bu ses yükseltme, ses alçaltma işlemleri, Echo modları ve Replay Mic modları, mikrofon modu burada bulunmaktadır. Diğer bir renk seçeneği de bu pembemsi renk. Diğer bir renk seçeneği de altın rengi gibi açık sarı, tam altın rengi olduğunu söyleyebiliriz. Tuşları tekrarlayacak olursak ses açma, ses kısma, kayıt, play, oynatma, next, ileri, remix modları, vol modları bulunmakta cihazda. Ürünün fiyatına bakacak olursak ürün A101'de 59,95 liraya satışa sunulacak. Piyasadaki ortalama fiyata baktığımızda bu fiyatta 65-70 lira arasında bir fiyatla karşılaştık. A101'deki fiyat uygun bir fiyat olduğunu söyleyebiliriz. Ürün fiyat performans ürünüdür. Hem fiyatı düşük, özellik bakımından da iyi bir özelliğe sahiptir. Ürünle ilgili sorularınızı yorumlara yazarsanız yardımcı oluruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.